Merhaba, tekrar hoş geldin. Ya gel biz bu soruyu, yani aslında bu sorunun beklentisi ne senden? Fx artı birden fx eksi biri ve f eksi x'i yaratmanı bekliyor. Çok kitabi çözebiliriz aslında ama gel biz hiç böyle uğraşmayalım. Direkt değer koyarak bitirelim bu işi. Mesela x bir olsaydı sorduğu soru f sıfır eksi f eksi bir olurdu. Peki f sıfırın cevabı kaç? Nasıl bulurum denklemden? X yerine eksi bir koyarak. Koyalım x yerine eksi bir. Eksi birin karesi bir. Artı ikiden üç. üç daha altı. F eksi biri nasıl bulurum? X yerine eksi iki koyarak. F eksi bir. X'lerin yerine eksi iki koyuyorum. dört artı dört artı üç. Yani on bir. altıdan da on bir çıkarınca eksi beş cevabına götürüyor beni. O zaman aşağıdakilerden birisi eğer gerçekten fx eksi bir eksi f eksi x denklemini veriyorsa ben onun x'ine bir koyduğumda eksi beş cevabına da ulaşıyor olmam lazım. Adana'da x'e bir koyunca eksi beş yapıyor, kalsın. beş seçeneğin beşini de deneyeceğiz bu tekniği kullanıyorsak. Bursa'da eksi beş yapmıyor. Ceyhan eksi beş yapmıyor. Denizli yapmıyor. Edirne yapmıyor. Tek yapan Adana olduğuna göre direkt Adana diyebilirim. Yani böyle sorularda oturup zaten kompleks olan fx artı bir fonksiyondan fx eksi biri, f eksi x'i türetip sonra birbirlerinden çıkarıp denkleme gitmek bence oldukça uzatır işi. Sayı vererek bu şekilde oldukça rahat işin içinden çıkabiliyoruz.